Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. 6. sınıf Türkçe video ders notları kitabımızın videolarına devam ediyoruz. Konu anlatımlarınızı ne yapıyorsunuz? Hocanızla beraber işliyorsunuz. Haluk Hocanızla. Neredeyiz? Deyimler ve atasözler ünitesinde. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, evlatlarım, güzel yavrularım. Şimdi deyimler bizim için çok değerli. Çünkü dilimizin en önemli hazineleri deyimler ve atasözleridir. Bir dilin ne kadar işlenmiş bir dil, ne kadar güçlü bir dil olduğunu deyimlerine, atasözlerine bakarak rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi deyimler denildiğinde aklımıza ne gelecek? Genellikle gerçek anlamında az çok ayrı, kendine özgü bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz öbeğine deyim denir. Örneğin çam devirmek, dil dökmek, dilden dile dolaşmak, cana yakın olmak, ele tek çekmek, yola koyulmak derken arkadaşlar bu söz öbeklerinin özel, yepyeni bir anlam kazandığını görüyoruz. Düşünsenize çam devirmek ifadesi. Gerçekten bir çamı böyle ne yapıyoruz üstüne çıkıp böyle iteleyip deviriyor muyuz? Tabii ki hayır. Burada yepyeni bir anlam kazanıyor. Yani istenmeyen bir sözün ağızdan çıkması ve o sözden bir başkasının olumsuz yönde etkilenmesi. Durum, mesele bundan ibaret. Devam. Deyimler söyleyeni belli olmayan sözlerdir. Yani anonimdir. Örneğin açığa vurmak deyimini ilk defa söyleyen kim? Bilirsiz. Ağzından kaçırmak, ağzının tadı kaçmak, çiçeği burnunda cebi delik. Bu sözleri ilk defa ortaya koyanlar, ilk defa söyleyenler bilinmemektedir. Yani anonimdir arkadaşlar. Genellikle, genellikle mecaz anlam taşır. Az önce de bundan bahsetmiştik. Örneğin çam devirmek derken. Aklı çıkmak. Aklı gerçekten çıkmıyor tabii ki. Attan inip eşeğe binmek. Gerçeklikte aslında bundan bahsetmiyoruzdur. İşte bir araba değiştiririz örneğin. E, i̇yi bir arabadan biraz daha alt model bir arabaya geçtiğimizde örneğin bunu söyleyebiliriz. İyi bir işten biraz daha kötü bir pozisyonumuz olan bir işe geçmek. ...için bunu söyleyebiliriz. Etekleri zil çalmak. Küçük dilini yutmak. Arkadaşlar burada nedir? Sözcükler mecaz anlamda kullanılmaktadır. Küçük dilini yutmak... ...hayretler içerisinde kalmak anlamındadır. Gerçekten dilini yutmuyor küçük dilini. Nasihat, öğüt vermezler. Bu madde niye yer alıyor? Bu madde atasözleriyle... ...deyimleri birbiriyle karıştırmayalım... ...diye yer alıyor arkadaşlar. Ocağına incir dikmek... Ok yaydan çıkmak. Burada bir nasihat öğüt var mı? Yok. Madalyonun ters yüzü. Ömür töprüsü. Sıcağı sıcağına ifade arkadaşlar. Nedir? Nasihat öğüt yer almamaktadır. Az da olsa gerçek anlamlı deyimlere rastlanır. İyi gün dostu olmak. Yükte hafif pahada ağır. Adını koymak. Yaza çıkmak. kimsi kimi kimsesi olmamak gibi ifadeler arkadaşlar gerçek anlamlar barındırmaktadır. Kalıplaşmış sözlerdir ve bu nedenle sözcükler eş anlamlıları bile olsa değiştirilemez. Sarı çizmeli Mehmet A yerine kırmızı çizmeli Mehmet A denmez. Deyimler anlatıma zenginlik ve dikkat çekicilik katar. Sinek avlamak. Yani işler kötü gidiyor demez de esnaf sinek avlıyoruz der. Bakın ne kadar estetik katıyor değil mi ifadeye? Su götürmez, pişmiş aşağı su katmak, falas pandıras gibi ifadeler dediğimiz gibi zenginlik katar ifadeye. Genellikle master 2 ile biter. Master ikimiz neydi arkadaşlar? Mark, mek ekleridir. Ve cümle içerisinde fiil çekim eklerini alır. Sözünün eri olmak, sürülden ayrılmak, verip veriştirmek, tereciğe tere satmak ifadelerinde ...makları ve mekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Master 2 ile sahaya çıkıyor. Deyimler yapıca incelenirken anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak kabul edilirler. Havanda su dövmek, sinekten yağ çıkarmak ifadeleri fiillere baktığımızda yapıcı bunların birleşik yapılı olduğunu, anlamca kaynaşmış olduğunu söyleyebiliriz. En çok kullanılan deyimler ve anlamlar için diğer sayfayı çeviriniz, diğer sayfayı açınız diyoruz. Ve karşımıza Burada en çok kullanılan deyimlerle ilgili anlamlar, deyimler ve onların anlamları yer alıyor. Arkadaşlar, sizin tabii ki eminim deyimler sözlüğü e, kitabınız vardır veya internet üzerinden Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü aracılığıyla dijital platformdaki sözlüğü aracılığıyla deyimlerin anlamlarını keşfedebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bunun dışında deyimler üzerine kitaplar da var arkadaşlar, farklı tarzda kitaplar var. Onları da okuyabilirsiniz. Buradan da en çok kullanılan deyimlerin anlamlarını arkadaşlar görebilirsiniz. Ben epey bölümü burada epeyce deyime yer vermeye, onların anlamlarını sizlere doğru bir şekilde aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde siz de bu bölümlere bakarsanız ve bu en azından bu deyimleri öğrenmeye çalışırsanız sevinirim arkadaşlar. Buna da muhakkak e, ne yapın arkadaşlar eklemeler yapın. Hatta sizden bir ricam var. Bu videonun altına hadi. Bu videoyu izleyen herkes bir tane deyim yazsın. En hoşuna giden, en güzel, en keyif aldığı veya en çok dikkatini çeken bir deyimi bu videonun altına yazın. Videonun altındaki deyimlerinizi okumak için sabırsızlanıyorum. Şimdi arkadaşlar atasözlerinin genel özelliklerinden bahsedelim. Atasözlerini ele alalım. Atasözleri anonimdir. Yani ilk defa atasözlerini kimin ortaya koyduğu bilinmemektedir. Halkın ...ortak ürünü olarak kabul edilirler bu yüzden. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Ya da bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir. Yılanın başı küçükken ezilir. Sebepsiz kuş bile uçmaz. Bunlar arkadaşlar örnek olarak her birine tabii ki bir sürü söylenebilir. Bütün atasözleri için olan ifadeler bunlar. E, her şey söylenebilir atasözleri adına. Uzun soluklu bir gözlemin tecrübenin ürünüdür. Yani bir anda söylenmiş ve kayda geçmiş bir şeyden bahsetmiyoruz. Uzun soluklu olarak tecrübe, gözlem, deneyim bunların her birinin altında arkadaşlar bu, bunlar yeter ve bu yüzden atasözleri çok değerlidir. Huylu huyundan vazgeçmez. Sabrın sonu selamettir. Rüzgar eken fırtına biçer. Misafirin yüzsüzü sahibini ağırlar. Öğüt, Nasihat yönüyle insanlara yol gösterir ata sözleri. Nasıl davranması gerektiğini ifade eder. Bir tecrübenin ürünü ya, tecrübeli bir kişi konuşuyor gibidir bizim de atasözleri aracılığıyla. Ayağını yorganına göre olsak, bugünkü işini yarına bırakma. Yoldan kal, yoldaştan kalma. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Geleneklere, göreneklere, inanca, töreye uygun bir yapısı vardır. Arkadaşlar çok önemlidir bu. Şimdi bunun dışında baktığımızda atasözü gibi görünen bazı sözler türetilebilir. Ama bir atasözü unutulmamalıdır ki töreye, adete, geleneğe aykırı olamaz. Buna dikkat edelim lütfen. Acele işe şeytan karışır. Dikkat edin şeytan dedi dinle alakalı bir şey söyledi kabul olunmayacak duaya amin denmez. Dua ve amin kelimeleri geçti. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Gelenekte yer alan bir ifade. Atasözleri genellikle geniş saman kipleri ya da emir kipleriyle çekimlenir. Yani damlaya damlaya göl olur. Dikkat edin şuradaki ureki geniş saman ekidir ve her zaman böyle olur anlamı verir. Bizim için önemli olan budur. Yani her zaman böyledir her zaman geçerliliği vardır anlamını verir arkadaşlar. Ata sözlerine gelen ek ya da emir verir. Ayağın yorganına göre bu emir verdi dikkat ederseniz. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Bu her zaman böyledir. Bu her zaman böyledir de diyor atasözü. Devam. Konuşmalara estetik yani güzellik açıdan açısından güç katar. Şimdi Ev alma, komşu al. Mesela konuşmanın içerisinde böyle bir söz söylediğin zaman nedir? Bir güzellik kattı. Ya da gülü seven dikenine katlanır. Hazıra dağlar dayanmaz. İyilik eden iyilik bulur denildiğinde nedir arkadaşlar? Burada bir güzellik katmaktadır bize. ifadeye konuşmaya derin, yoğun bir anlama sahiptir. Hedefinde az sözle çok şey anlatmak yatmaktadır. Hatta öyle ki biz nedir arkadaşlar? Bir atasözü verilir bize. Biz bir sayfa metin yazarız, kompozisyon yazarız. Genellikle de böyle değil midir? Türkçe derslerinde bunu yapmaz mıyız? Gerçek anlamlı atasözleri de vardır. Mecaz anlamlar dışında, bu yoğunluklar dışında arkadaşlar. Şimdi dost ile ye, iç, alışveriş etme. Bu gerçek anlamlıdır. Dost, ye, iç, alışveriş etme. Dost ile. Şimdi bu kelimelerin tamamı gerçek anlamlı olarak kullanılmış. Aksini düşünmüyoruz. Yeni bir anlam, yeni bir boyut düşünmüyoruz mesela burada. Komşuda pişer, bize de düşer. Komşuda pişer yemek bize de gelebilir, bize de düşer. Dolayısıyla gerçek anlamda. Mahkeme kadıya mülk değil. Yani mahkeme kadının yani hakimin malı değildir. O devletin malıdır anlamında. Korkunun ecele faydası yoktur. Gerçek anlamlı sözler bunlar. Mecaz anlamlı sözleri var mıdır? Vardır. Sakla samanı gelir zamanı. Burada birebir sak, e, saman saklamaktan bahsetmiyor tabii ki. Burada e, değersiz gibi görünen bazı eşyaları ya da az ürünü kenarda tutmaktan bir onun bir şekilde kullanılacağı günün geleceğinden bahsetmektedir ki gerçekten de böyle olmaz mı? Bazen bir şeyleri atmak istersiniz ama son anda Öyle bir kilit noktada işinize yarar ki gerçekten e, bu atasözü doğru diyesiniz geliyor ki zaten e, birçok atasözü bunu hissettirir bize. Minareyi çalan kılıfını hazırlar, ayağını yorganına göre uzat derken bu sözcükler mecaz anlamda kullanılır, esas kastedilenler başka anlamlardır arkadaşlar. Kalıplaşmış sözler olmaları nedeniyle atasözlerini oluşturan sözcükler yer değiştirmezler. Bal tutan parmağını yalar yerine tutan parmağını bal yalar gibi bir şey söylemeyiz tabii ki. Atasözündeki bir kelimenin yerine eş anlamlısı bile olsa kullanılamaz. Fare çıktığı deliği bilir yerine kedi çıktığı çıktığı deliği bilir demeyiz. Kinayeli yani hem gerçek hem mecaz olarak düşünülebilen atasözleri de vardır. Damlaya damlaya göl olur. Evet, baktığınızda damlaya damlaya gerçekten göl olabilir. Değil mi? Gerçek anlamıyla da düşünebiliriz. Ama bir yandan da küçük bozuk paraları biriktirdiğinde günü geldiğinde belki de koskocaman bir küpün e, parayla dolabileceğini yani çok fazla paraya sahip olabileceğimizi söyleyebiliriz gibi. Mum dibine ışık vermez, gülü seven dikenine katlanır, ateş düştüğü yeri yakar. Arkadaşlar Bunlar hem gerçek hem mecaz olarak düşünülebilir. Mum dibine ışık vermez. Gerçekten mum yakın arkadaşlar bakın tabi ailenizin gözetiminde bunu yapın muhakkak. Bir daha söylüyorum ailenizin gözetiminde yapın. Mumun dibine ışık vermediğini, bir gölge olduğunu dibinde ama etrafının aydınlık olduğunu görürsünüz. Gerçek olarak düşünebiliriz ama mecaz olarak da düşünebiliriz. Ben bir Türkçe öğretmeni olarak Belki kendi evladıma Türkçe dersi veremeyebilirim, iyi bir şekilde ona Türkçeyi öğretemeyebilirim. Bunun gibi ya da iyi bir psikolog herkesi iyi edebilir, psikolojisini düzeltebilir ama kendi psikolojisini düzeltemeyebilir arkadaşlar. Bunun gibi. Hayata dairdir atasözleri. Hayatta iç içedir arkadaşlar. Hayatta bir karşılığı vardır. Örneğin Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaptırır. Değil mi? Mart ayında geldiğinde baktığınızda genellikle ne vardır? Hayatın içerisinde bir kere Mart ayından bahsediyoruz birebir olarak ve ısınma telaşından bahsediyoruz. Bir anda hava verir bir gün. Bir bakarsınız buz gibi olmuştur etraf. Bir gün bir bakarsınız ki günlük güneşliktir. Mart kapıdan baktırır, Kasım'a kürek yaktırır diyebiliriz. Arkadaşlar bu kısımda yine ne yaptık? sözleri sözlüğü aktardım size. En çok kullanılan atasözlerine burada anlamlarıyla beraber yer verdim. Renkli kutucuklar içerisinde siz keyif ala ala bunlara bakın diye özellikle bu şekilde aktardığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Kimi atasözleri çok kısa bir öykü biçiminde de söylenmiş olabilir arkadaşlar. Örneğin oynamasını bilmeyen kız yerim dar demiş gibi. Yerini genişletmişler, gerimdar demiş. Yani ger elbise demektir o anlamda. Kimi atasözleri eksiltili anlatımla söylene gelmiştir, yüklem cümledeki yargı söylenmemiştir. Borç vermekle düşman kırmakla biter dememiş ama tabii ki bunu bu şekilde bırakmış. Bazı atasözleri böyle bırakılabilir. Aşağıdaki atasözlerinden öykü biçimde kurulananların, kurulanların başına A, yüklemi yargısı söylenmeden kurulanların başına B yazınız. Ata arpa, yiğide pilav. Tabii ki B, yargı söylenmediği için. Atın ülkeyi yiğidin korku. B. Deveye inişi mi seversin, yokuşu mu demişler. Düz yere mi girdi demiş. Tabii ki öykü biçimde olduğu için A. Aş tuz ile tuz ozan ile B yarım bırakılmış. Eşiği düğüne çağırmışlar. Ya odun eksik ya su demiş. Öykü biçimde olduğu için A. El el ile değirmen gel ile derken eksiltili olduğu için B. Yüklem söylenmediği için. Elmayı çayıra ay armudu bayıra derken B. Kurda neden boynun kalın demişler. Öykü geliyor. İşimi kendim görürüm de ondan demiş. Öykü biçiminde olduğu için A. Yengece niçin yan yan gidersin demişler. Serde ka kabadayılık var demiş. O zaman öykü biçiminde olduğu için A. Bakarsan bağ, bakmazsan da. Yüklem söylenmediği için B. Tilkiye tavuk kebabı yer misin demişler. Adamın güleceğini getiriyorsunuz demiş. Öykü biçiminde olduğu için A dememiz gerekiyor arkadaşlar. Sevgili evlatlarım, güzel yavrularım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur sizin adınıza. Sıkılmamışsınızdır. Mümkün olduğunca bilgi aktarımını gerçekleştirmeye çalışıyorum. Genellikle son konuşmaları e, video sonuna bırakıyorum. E, güzel çocuklarım bu sene beraberiz. İlk defa tanışıyoruz. Umarım güzel bir enerjiyle başlamışızdır karşılıklı olarak. Ben size doğru bildiklerimi Türkçe adına ne varsa aktarmaya çalışacağım. Bir seri halinde bu kitabımızın bütün konularını anlatacağım. Sorularına da yine karekod aracılığıyla arkadaşlar ulaşabilirsiniz soru çözümlerine de. Fakat bunun dışında arkadaşlar sizinle yorum bölümlerine bakacağım. Özellikle videonun altına istediğiniz talepleriniz varsa elimden geldiğince yıl içerisinde, sene içerisinde de elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Yeter ki siz güzel bir şekilde derslerinize çalışın. Haluk hocanız, Haluk Seyit hocanız, benim hocam yayınları hocanız her zaman yanınızda arkadaşlar. Hadi bakalım. Videonun altına sizi bekliyorum. Yorum bölümüne bir şeyler yazın. Aa bu arada deyim yazmayı da unutmayın. En sevdiğiniz deyimi. Hadi bir de atasözü yazın. En sevdiğiniz atasözünü bekliyorum. Görüşmek üzere videonun altında. Kendinize iyi bakın.